İSTİKLAL Sanat Galerisi'ndeyiz. Burada Exhibition Inhibition, yani sergileme ve baskılama adlı sergi var. Çile Bülbülüm Çile diye çevrilmiş. Psikiyatri uzmanı ve ressam, şair yazar Cem Mumcu'nun eserleriymiş. Daha önce sergi vermiş miydi bilmiyorum. Yoksa ilk kez mi veriyor kendisi? Figüratif soyutlamalar, metaforlar ve metinler ile hem bastırılan hem de sergilenen yüzlerin bir arada var olması. Aslında biraz da hani ruhsal aygıtımıza benziyor diyebiliriz. Bireysel özgürlük arayışından cesur bir dışa vuruma uzanan gerilim hattında bireyin kendini ifade etme yolundaki çabaların sanatla buluştuğu alanı temsil etmektedir diyor. Bakalım hoşumuza giden şeyler olacak mı? Burada anlatıyor sergisini.
Ya yok şeye sokmazlarsa diyorum. İstiklal Caddesi'ne.
Şuradakilere de bakalım. Yani bunlar şu ana kadar hep böyle bir tamamlanmamışlık. Burada da varoluşun dijital hapishanesi diyor mesela. Zalimler bronz sever. Yani genelde hep böyle sıkıntılı ruhlar burada temsil edilmiş. Şu tarafta nasıl bir durum var? Burada kabartmalı bir eser var. Tabii ruhtan bahsediyoruz. Soyutla somutun kaynaştığı böyle eserler olmuş bazıları. Hatta çoğu öyle, hepsi öyle neredeyse. Bugün başka sergilerde de vardı benzer bir durum ama burada tam bir füzyon söz konusu yani. Soyut olanla somut olan arasında. Ama genelde böyle hastalıklı ruhlar, hep böyle sıkıntıları olan ruhlar ya da belki hepimizin ruhun bu tarz, farkında değiliz.
Öyle de yorumlanabilir. Ruhlardan ruh beyan hesabı. Bir de alt katı gezelim. Anı hayrete boya, hayretin rengi zaten görkemdir demiş. Şu eser güzel. Untitled diyor. Yeni bir çalışmaymış 2024. Bu da güzel. Alt kat daha iyi geldi bana. Nöronu da andırıyor biraz burası. Nöronal ağları da andırıyor. Hepimizin içinde bir ölü var, bir deli var diyor. Doğru. Yine biraz soyuta kayıyor. Ama şurası, şu da ilginç bir çalışma. Öyle bir ekran koruyucu vardı sanki eskiden. Gene burada soyuta kayan ruhlar var. Sulu boya mı o? Şöyle toplu bakınca da ayrı bir anlam kazanıyor. Ruhumuzun halleri gibi mi yorumlamak lazım bunu? Maskenin arkasında hep ayna vardır. Doğru. Hayır, ben bu mağaraya ortak değilim. Romus'la Romulus'un sütünü ben emmedim. Bu bileyli taş, bu kesif koku, bu karanlık, kedinin tüylerindeki kan, bu ısrarcı kırmızı ben değilim. Boynuzumun içine saplıyorum, kanıyorum. Kan görmek istemiyorum, kanı sevmiyorum. Kanımı bilmesinler istiyorum, utanıyorum demiş. Bence bu eser de gayet güzel. Burada daha çok böyle eskiz çalışması gibi eserler.
Deliler ne güzeldir, sahtekarlar ne çirkin demiş. Doğru aslında bir kısım. Bir kısmı aslında bilinç dışımızın dışa vurumu sonuçta bazı psikolojik, psikiyatrik rahatsızlıkların. Dolayısıyla daha samimi yani diyebiliriz. Bizim bastırdığımız sahte olan, sahte görünüşümüze kıyasla delilerin bazen daha samimi olduğunu söyleyebiliriz de yani, doğru. Güzel, beğendiğim bir sergi oldu. Hani arada güzel ince eserler de vardı ama bir bütün olarak anlamlı bir sergiydi.